Ankara'da siyaset gündeminin en sıcak başlığı başörtüsü tartışması. AK Parti yönetimi anayasal düzenleme için çalışmalarını sürdürürken bir açıklamada M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli tartışmaların bir daha yaşanmaması için yapılacak anayasa değişikliğine destek vereceklerini söyledi. M H P lideri seçimlerin erkene alınması tartışması için de konuştu. Karar için meclisi işaret etti.
Bu tartışmayı tamamen sonlandırmak açısından yeni bir anayasaya ülkemizde ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz.
Yeni anayasa vurgusu yaptı, başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğine destek vereceklerini söyledi.
Ama bu arada Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin istişaresi sonucunda bir metin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne anayasa değişikliği olarak sunulduğu vakit Milliyetçi Hareket Partisi bunun gerçekleşmesi için elden gelen gayreti gösterecek.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Siyaset ve Liderlik Okulu eğitim yılı açılış törenine katıldı.
Daha önce başörtüsü konusunu çözmüş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sanki konu çözülmemiş gibi olayın gündeme taşınmış olması ülkemiz açısından çok üzücü olmuştur.
M H P liderine seçimlerin öne alınacağı iddiası hatırlatıldı.
Seçimler yasa çerçevesinde on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacaktır. Ama Türkiye'nin şartlarında meclis bir karar verir. Mevcut yönetim böyle bir düşünceyi diğer siyasi partilerle paylaşır ise Türkiye'de bir sosyal kargaşa, anarşi, kaos yaratmak yerine belli bir kararı alır ve uygular.
Seçim tartışması üzerinden altılı masayı da hedef aldı.
Seçimlere hadi diyelim ki yarın gireceğiz. Cumhurbaşkanı ve meclis seçimi var. Ama Cumhurbaşkanı adayları yok. Adayları olmayan bir yerde gürültünün manası yok.